Merhaba arkadaşlar. Metrik uzaylar için ilk örneğimizi çözeceğiz. Şöyle ki D fonksiyonumuz R kartezyen çarpım R'den R'ye buradan aldığı x, y ikililerini x eksi y'nin parantez karesine götürsün. Bu şekilde tanımlanmış D fonksiyonu R'de bir metrik midir? Buna bakacağız. D, R üzerinde bir metrik midir? Buna bakacağız. Ne olması gerekiyor metrik olması için arkadaşlar? Metrik uzaylara ait 4 özelliğin sağlanması gerekiyor. Bunlar hatırlayalım isterseniz. M1 dediğimiz özellik dxy büyük eşit 0 olması gerekiyor. İkinci özellik simetri özelliği, yani x ile y arasındaki uzaklık y ile x arasındaki uzaklığa eşit olacak. Üçüncü özelliğimiz dxy eşit 0'dır ancak ve ancak x eşit y, yani iki nokta arasındaki uzaklık 0 ise bu noktalar birbirine eşittir ya da noktalar birbirine eşitse uzaklık 0'dır deriz. Son özelliğimiz de üçgen eşitsizliği dxz artı dzy. Bu dört şartın sağlanması durumunda D fonksiyonu R üzerinde bir metriktir diyeceğiz. Ancak bu bir metrik tanımlamaz. Tanımlamadığını göstermek için de aksi bir örnek vermemiz yeterli olacaktır. Şöyle ki M4 şartı sağlanmaz. Bunun için aksi bir örnek vermek yeterli. Örnek vermek yeterli. Yani ne söyleyeceğim arkadaşlar? Eğer ki şu şart sağlanmıyorsa, sağlanmadığına dair bir örnek gösterebilirsem sorumu tamamlamış olacağım. Burada x'i 4, y'yi 1, z'yi 2 alırsanız Bakın arkadaşlar, dxy dediğim ifade 4 eksi 1'in karesinden 9. Dxz dediğim ifade 4 eksi 2'nin karesinden 4. D zy dediğim ifadede ne olacak? Z eksi y'nin karesi. Yani 2 eksi 1'in karesinden 1 olacaktır. Bunları yerine yazdığımız zaman 9 küçük eşit 4 artı 1 yani 5 olur ki bu mümkün değil. Dolayısıyla D bir metrik değildir deriz. D metrik değildir deriz.